Merhaba arkadaşlar, Meryem'in Renkli Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayım. Hazır iki bin yirmi iki biterken sizlere tatlı bir video çekmek istedim. Ee, iki bin yirmi ikide yaptığım güzel şeyler, en çok hoşuma giden etkinlikler, kitaplar, filmler, bunlardan size bahsetmek, bahsetmek istiyorum. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet, e, ilk olarak kitaplardan başlamak istiyorum sizlere. Buradaki kitaplar da en çok okuyup beğendiğim kitaplar bu yıl. Ee, birinci kitabımız En Yakın Uzak diye bir kitap. Bu benim çok hoşuma gitti. İki kardeşin ailesiyle birlikte yaşadığı zorlukları anlatıyor. Biraz hüzünlü bir kitap, ben ağladım <laughs> okurken. Ama size de tavsiye ederim. İkinci kitabımız, e, bunu okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlıkla ilgili. E, burada da bir Çin atasözü var. Kalbinizde yeşil bir ağaç bulundurun. Belki şarkı söyleyen bir kuş gelir konar diye. Bu iki arkadaş her zorluğa karşı yan yanalar. Bu benim çok hoşuma gitti. Alıp okumanızı tavsiye ederim. Özellikle arkadaşınıza hediye alabilirsiniz. Belki e, onun da işine yarar. Benim arkadaşlık ilişkilerimi çok düzenleyen bir kitap oldu. Bu iki kitap. Ve daha çok böyle bilim kurgu gibi ama değil. Çok güzel konuları var. Yine bir kız var ve bu kız bir virüs yüzünden yedi yaşında alınıyor. Karantinaya sokuluyor. Aynı zamanda bunun gibi birçok insan. Ama aslında bu insanların geninde olan bir virüs. Yani insanın doğduğundan ölene kadar vücudunda olan bir virüs ama bunun etkinleşmemesi gerekiyor. Bu yüzden insanları karantinaya alıp yalan söylüyorlar. Bunun konusu benim çok hoşuma gitmişti. İkisini de çok hızlı bir şekilde okuyup bitirdim. Bunları da okumanızı öneriyorum. Ben İçimdeki Müziği biraz geç okudum. Tüm zorluklara rağmen yine kendi özgüvenini kaybetmesi ve çabalayarak her şeyi kazanması benim çok hoşuma gitti. Sonuncu olarak e, yine ikili bir kitabım var. Liste ve Son Kelime kitapları. Ben Genç Timaç'ta ikinci olarak bu kitapları okudum. Bu da yine böyle bilim kurgu tarzında. Kelime ustası var ve bu kelime ustası ustasını kaybediyor, kendi ustasını. Ondan sonra insanları birkaç kelimeyle kısıtlıyor başlarındaki kişi. Ve bunun üstesinden gelmek için kelime ustası her zorluklara, bütün zorluklara rağmen insanların konuşabilmesine yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi bu kadar kitap okudum. Bu sene tabii ki hepsi bu kadar değil. Evde daha bunların iki katı var. Ee, kitap okumayı çok sevmezdim ilk başlarda. Fakat roman tarzına başladığımda bu benim çok hoşuma gitmeye başladı. Okuduğumda gözümün önünde film gibi geçiyor bütün her şey. Daha çok okuma isteği uyandırıyor insanın içinde. O yüzden kitap okumanızı çok tavsiye ederim. Aynı zamanda e, yeni kelimeler kazanmanızı sağlıyor. Başka şekilde hızlı konuşmanızı olabilir belki. Hızlı okuma yetisini kazanıyorsunuz. Bunlar bence mükemmel şeyler. Ve bu yıl izlediğim güzel filmleri de önermek istiyorum. Ee, bu yıl en çok hoşuma giden üç film oldu benim. Ee, bir tanesi Gelecek Jenerasyon. Bunu da yani izlediğinizi tahmin ediyorum. Biraz animasyon tarzı bir filmdir. Ailenizle oturup izleyebileceğiniz bir film gerçekten. Özellikle küçük çocuklarınız varsa. Gelecek Jenerasyon dediğimiz film biraz daha teknoloji ilerlediğinde neler yaşayacağımızı aslında bana gösterdi. Gerçekten çok tehlikeli şeyler olabilir. Bu yüzden teknoloji kullanırken de dikkat edelim istiyorum. E, filmler hakkında çok spoiler vermek istemiyorum. Siz izleyip de görün istiyorum. Bu yüzden diğer filmime geçiyorum.
Diğeri de Zootropolis. Ee, ismini <laughs> söylerken biraz zorlandım ama olsun. Bu film de iki bin on altıda yapılan yapım bir film. Ve ben bunu izleme fırsatını daha bu sene buldum. Ee, ama bence mükemmel bir filmde. Ee, o karakterin, tavşan karakterinin ne olursa olsun çabalayıp da güzel bir yere gelmesi. Yani azmin gerçekten bazı şeylere çok etkili olduğunu görüyoruz hayatımızda. Bence bunu da izleyerek büyük dersler çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aynı zamanda size Netflix'in çıkarttığı bu belgeselden bahsetmek istiyorum. Ee, bu belgesel benim çok hoşuma gitti. Sosyal iklim adı. Sosyal medyanın gerçek yüzünü sizlere gösteriyor. Bu sene gezip gördüğüm güzel yerlerden sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, ailemle birlikte bir süre önce resim müzesine gittim ve bu beni çok etkiledi. O zamandan bu yana gelen güzel ressamların resimleri, bunlar çok etkileyiciydi gerçekten. Hele müzenin bir sarayın içinde olması daha çok etkiledi. Resim Müzesi Beşiktaş'ta gidip gezebileceğiniz mükemmel bir yer bence. Ee, milli saraylara bağlı bir müze. Aynı zamanda orada Padişah'ın Çay Salonu'nda şu anda hala aktif halde Osmanlı çayları veriliyor. Ee, işte o zamanki çaylar veriliyor. Hafızlıkla birlikte eğitim hayatıma devam ediyorum tabii ki. Şu şekilde bana çok yardımcı olan hafızlıkla birlikte test kitaplarını sizlere göstermek istiyorum. Ee, Tonguç Akademi'nin. Bence soru tarzı çok eğlenceli. Zaten YouTube kanallarından, uygulamalarından da konu anlatımlı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu sene kursla birlikte bana hediye gelen bir ajandayı size tanıtmak istiyorum. Dini açıdan çok güzel motive olabileceğiniz ve hayatınızı düzene sokabileceğiniz bir ajanda. Bu şekilde e, bunun Hazreti Ayşe, Hazreti Fatma ajandası olarak da var. E, Dava adımı yayınlarımın zaten. Aynı zamanda erkek kardeşlerim, abilerim için de mevcut. Her bir bölümde bir sahabe hanımefendiyi anlatıyor ve kısaca hayatından, doğum tarihinden, nasıl şeyler yaşadığından bahsediyor çok kısa bir şekilde. Her sayfasında da şu şekilde göstermek istiyorum. Güzel sözler var. Ee, İslam'la ilgili, kadınla ilgili şeyler. De özellikle e, Enbiya suresinin e, bir ayetinde iffet ve namusunu gerektiği gibi koruyan Meryem'in de an diye Hazreti Meryem ajandası olduğu için. iki bin yirmi ikide aldığım en iyi karar benim için hafızla başlamak oldu. E, gerçekten kendim için çok büyük bir değişim oldu bu. E, bir anda gelişti, diğer videomda da bahsettiğim gibi. Yapmak istediğiniz şeyleri ertelemeyin. Kendinize güvenin ve bir an önce başlayın. Gerçekten hayatınızda çok güzel yerleri oluyor. Hafızlık videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Hiç beklemediğim kadar güzel tepkiler aldı ve yeni gelen e, abonelerime de çok teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Gelen birkaç yorumu sizlerle birlikte cevaplamak istiyorum. O zaman hemen geçelim. Bir takipçimizden e, bir soru gelmiş, onu cevaplamak istiyorum. Nerede hafızlık yapacağım hakkında herhangi bir bilgim yok. Bu konuda beni bilgilendirir misiniz kardeşim diye. Tabii ki. E, bu konuda çok e, bu konuya çok hakim olan bir insan değilim fakat Diyanet kurslarını öneriyorlar. E, Diyanet'in kurslarından da yardımcı olabilirsiniz. Tabii ki bilir kişilerden e, tavsiye almanız benim için daha iyi olur. Teşekkür ederim. E, bir tane takipçimiz yine yüzüne ne kadar okudun diye sormuş. E, ben yüzüme bir Bir yıl iki ay civarında bir şekilde okudum. Hatim bitirdim çünkü aynı zamanda mahreç ve talim dersleri aldım. Bu benim için çok yararlı oldu. Bir diğer sorumuz ise hazırlığın kaç ay sürdü diye bir soru gelmiş. Benim hazırlığım yine aynı şekilde bir yıl iki ay civarında sürdü. Aynı zamanda hatim bitirdim. E, tecvid dersleri aldım, mahreç dersleri aldım ve aynı zamanda ezber yaptım. Benim hazırlık dönemim çok e, yorucu geçti gerçekten. Ama tabii ki şu anda işime çok yarıyor yaptığım ezberler. E, isim vermeyeceğiz bu yorum hakkında. Zaten gördüyseniz kendiniz de değerlendirirsiniz. Kur'an'ı ezberleyince ne oluyor, ne faydası var, ona uğraşacağına derslerine çalış diye bir yorum gelmiş. Ee, öncelikle bu yaptığınız yorumu bence kendiniz de gülmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, bu benim kendi kararım. Ve ben aynı zamanda eğitim hayatıma da devam ediyorum. Kur'an'ı ezberleyince de tahmin edemeyeceğiniz büyük şeyler oluyor. Bunu da haberiniz olsun istiyorum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizin yararınıza bir video olmuştur. Görüşürüz. <laughs> Bu olmamalıydı.